Merhaba değerli dinleyiciler. Bugün sizlere Kuran-ı Kerim'in 50. suresi olan Kaf suresinden bahsedeceğim. Bu sure, Mekke döneminde inmiş olup toplam 45 ayetten oluşmaktadır. Kaf suresi, insanın yaratılışı, ölüm ve diriliş, ahiret hayatı ve Allah'ın kudreti gibi temel konuları ele alır. Şimdi bu suredeki ana temaları ve mesajları daha yakından inceleyelim. Kaf suresi, Kaf harfiyle başlar ve bu harf surenin ismine de ilham verir. İlk ayetlerde Kur'an'ın yüceliği ve doğruluğu vurgulanır. İnsanların Kur'an'a karşı şüpheci yaklaşımlarına dikkat çekilir ve bu şüphelerin yersiz olduğu belirtilir. Allah'ın kudreti ve bilgisi her şeyi kuşatmıştır. Bu yüzden Kur'an'ın mesajları da mutlak gerçeği yansıtır. Surede insanın yaratılışı ve ölümden sonra dirilişi üzerinde durulur. Allah, insanı topraktan yaratmış ve ona ruh üflemiştir. Bu yaratılış mucizesi Allah'ın kudretini ve insanın ona olan bağımlılığını gösterir. Ölümden sonra diriliş ise insanların hesap vereceği ahiret hayatının bir gerçeği olarak sunulur. Bu bağlamda insanların dünya hayatında yaptıkları her şeyin kaydedildiği ve ahirette karşılarına çıkacağı hatırlatılır. Kaf suresinde geçmiş kavimlerin başlarına gelen felaketler üzerinden ibret verici hikayeler anlatılır. Örneğin, Ad ve Semud kavimlerinin Allah'ın uyarılarına kulak asmamaları sonucu nasıl helak oldukları anlatılır. Bu hikayeler, insanların Allah'ın emirlerine uymaları gerektiğini ve aksi takdirde büyük bir azapla karşılaşacaklarını vurgular. Ayrıca surenin ilerleyen ayetlerinde cennet ve cehennem tasvirleri yer alır. Cennet, Allah'a iman eden ve salih amel işleyen müminler için hazırlanmış bir ödül yeri olarak tanımlanır. Cehennem ise Allah'a isyan eden ve günah işleyenler için bir azap yeri olarak tasvir edilir. Bu tasvirler, insanları doğru yola yönlendirmek ve ahiret hayatına hazırlıklı olmaları gerektiğini hatırlatmak amacı taşır. Kaf suresinin son bölümlerinde Allah'ın her şeyi gören ve bilen olduğu, insanların kalplerindeki niyetleri dahi bildiği vurgulanır. Bu nedenle insanların sadece dış görünüşlerine değil, iç dünyalarına da dikkat etmeleri gerektiği belirtilir. Allah'ın huzurunda herkesin hesap vereceği ve hiçbir şeyin gizli kalmayacağı hatırlatılır. Sonuç olarak Kaf suresi, insanın yaratılışı, ölüm ve diriliş, ahiret hayatı ve Allah'ın kudreti gibi temel konuları ele alarak insanları doğru yola yönlendirmeyi amaçlar. Geçmiş kavimlerin hikayeleri ve cennet cehennem tasvirleri üzerinden verilen mesajlar insanlara ibret ve uyarı niteliğindedir. Bu sure Allah'ın yüceliğini ve Kur'an'ın doğruluğunu vurgulayarak insanları iman etmeye ve salih amel işlemeye teşvik eder. Bugünkü podcast'imizin sonuna geldik. Kaf suresinin derin mesajlarını anlamak ve hayatımıza uygulamak dileğiyle. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.